Dev bir anakonda yaralı adamı yutmaya başladı. Sonunun geldiğini anlayan adam direnemeyeceğini biliyordu. Fakat sonrasında olanlar inanılır gibi değildi. New York'ta yaşayan Richard Harris isimli muhasebeci, gördüğü bir ilan sayesinde hayatını değiştirebilecek bir fırsat yakalamıştı. New York Zooloji Derneği, Amazon ormanlarındaki dev anakonda yılanlarının fotoğraflanması için bir çalışma başlatmış, bu fotoğraflara karşılık 50.000 dolar ödemeyi vaat ediyordu. Bu ödülün hayali Richard'ın başını döndürmüş, tüm riskleri göze alarak Güney Amerika'ya bir keşif gezisine çıkmaya karar vermişti. Bir süre araştırma yaptıktan sonra hazır olduğunu düşünerek yola koyuldu. Ama verdiği bu kararın başına neler getireceğinden o an haberdar değildi. Anakondalar sulak orman kıyıları, bataklıklar ve sığ sularda yaşar. İyi birer yüzücü olan bu yılan türü su altında uzun süre kalabilir ve pusuya yatarak hareketsiz bir şekilde avını bekler. Bir anakonda ile onun bölgesinde karşılaşmak son derece ölümcül olabilir. Ancak bölgede Richard'ı bekleyen tek tehlike bu değildi. Kısa zaman içinde bunu yaşayarak bizzat görecekti. Richard, Amazon nehrini geçebilmek için eski bir kayık kiraladı. Karşı kıyıya varmak üzereyken suyun yüzeyine çıkan balıklar dikkatini çekti. Daha yakından bakmak için o yöne eğildiğinde bir anda dengesini kaybederek suya düştü. Bu sırada ters dönen kayığa tekrar çıkabilmesi mümkün değildi. Panik halinde karşı tarafa yüzmeye başladığı sırada büyük bir felaketle karşı karşıya kaldı. Bir grup pirananın saldırısına uğrayan adam birkaç kulaç daha attıktan sonra kıyıya çıkmayı başardı. Çok ciddi olmamasına rağmen bu saldırı sonrası ellerinden yaralanmış, kan kaybediyor ve deli cesaretiyle bu yola çıkmış olmanın pişmanlığını yaşıyordu. Fakat şu ana kadar yaşadıkları henüz sadece bir başlangıçtı. Richard korku ve hissettiği acı ile sırt üstü yatmış, yaşadığı şoku atlatmaya çalışıyordu. Ancak arkasında bir anakondanın sessizce avını beklediğinden habersizdi. Devasa hayvan ona saldırdığında adam savaşamayacağını anlamıştı. Daha önceden okuduğu bilgileri hatırlayarak hareketsiz bir şekilde kalıp ölü taklidi yaparsa yılanın onu ölü sanacağını ve boğmayı bırakacağını düşündü. Yılan tam onu yutmaya başlarken de cebindeki bıçakla ona saldıracak ve kurtulacaktı. Ama işler planladığı gibi gitmeyecekti. Nehirde piranalardan kaçarken bıçağını düşürmüştü. Kendini savunabilmek için tek çaresi mücadele etmekti. Direnmeye çalışsa da başarılı olamamış, tüm gücü tükenmişti. Artık yolun sonuna gelmişti. Anakonda onu yutmaya başlarken adam bilincini kaybetti. Fakat bu olay mucizevi bir şekilde sonlanacaktı.
Richard'ın anlattığına göre gözünü açtığında bir ağacın altında bulmuş kendini. Neden olduğunu kendisi de bilmediği bir şekilde yılan onu yemekten vazgeçmiş. Belki yutamayacağı kadar büyük bir av olduğundan, belki de o sırada gelen başka bir yırtıcıdan kaçabilmek için anakonda onu geri çıkarmıştı. Bu ölümcül maceradan sonra bir şekilde hayatta kalıp ülkesine eli boş geri dönen adam, birçok insan tarafından ilgi çekip para kazanmak için yalan söylediği konusunda suçlansa da birçok maceraperest ise bu hikayenin doğru olabileceğini düşünüyor.